Arkadaşlar merhaba. Eyüp İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü Eğitim Videoları 3 ile karşınızdayız. Bugünkü konumuz e-kurs, Destekleme Yetiştirme Kursları modülünde eğitmen ve ders planı değişikliği. Öncelikle e-kurs map.gov.tr'yi açıyoruz. Kurs işlemleri, kurs işlemleri ve çoğunlukla bu modülde gerçekleştireceğimiz işlemleri yaptığımız ekran olan kurs öğrenci işlemlerine geliyoruz. Burada örneğin 6. sınıf beden eğitimi dersini, ders planını değiştireceğiz veya eğitmen değişikliği yapacağız. Ders planı kısmına tıklıyoruz. Burada zaten gördüğünüz üzere örneğin bu ders salı günleri yapılıyor. Derse giren öğretmen sağ tarafta ve değiştireceğimiz dersle alakalı yeni plana tıklıyoruz. Yeni plana tıkladığımızda zaten bir uyarı veriyor. Burada plan değişikliği tarihi eski plana aittir diyor. Burada zaten göreceksiniz mevcut ders planının bitiş tarihi. En son bu dersimiz 26 Kasım tarihinde yapılmış. Biz salı günü olan dersi perşembeye alacağız. Yani 3'ün 5'inden itibaren bu ders perşembe günü olarak yapılacak. Bitiş tarihini 26.11.2019 olarak giriyoruz ve kalan süreyi hesapla dediğimizde zaten çıkan uyarıyı görüyorsunuz. Önceki ders planının bitiş tarihine son gün dahil. Hesapla dediğimizde zaten kalan süre hesaplanması doğrulandı. Yeni planı kaydedebilirsiniz. Biz eski planın bitiş tarihine girdik. Bunların diğer haftalık saate hiçbirine dokunmuyoruz. Burada öğretmen, eğitmen değişikliği de yapmıyoruz. Ya da yapmak istersek de burada farklı öğretmen isimleri varsa o ismi turuncu hale getirip kaydedeceğiz. Ya da burada bir öğretmenimiz var, o da kursu bırakmak istiyor. İlçeden öğretmen ihtiyacı bildirmemiz gerekirse de ilçe komisyonuna öğretmen ihtiyacı bildir diye bir buton var. Bunu işaretliyoruz ve kaydete basıyoruz. Plan bilgileri kaydedildi diye uyarıyı alıyorsunuz zaten. Kapatıyoruz. Ve 6. sınıf beden eğitimi dersi aktif kurslardan düştü. Nereye düştü? Kurs planlama işlemlerine. Neden? Biz bunun zaten tarihini değiştirecektik. Ders planını değiştirecektik. Burada öğretmen ismi Olcay Demir değiştirmedik. İlçeden öğretmen talep etmiş olsaydık İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ile irtibata geçip bu derse öğretmen ismi burada gözüktükten sonra ders planını yapabiliriz. Buradaki öğretmen ismi boşken ders planı yapmaya sistem izin vermiyor zaten. Ders planına tıklıyoruz. Şimdi ders planlarımızı yapacağız. Dikkat etmemiz gereken 26 Kasım'da zaten bu kursu bitirmiştik ve 26'sından sonraki tarihlerde bu dersi başlatabiliriz.
26'sının salı günü o hafta ders yapıldığı için aralığın 5'inden itibaren bu ders perşembe günleri yapılacak. Çarşamba günlerinde, çarşambaya alıyoruz bu dersi salı günden. Çarşamba gününü işaretledik. Aşağıda da bu ilk dersleri oluştururken dikkat edeceğimiz yerlerden bir tanesi saat, başlangıç saati. Bu ders örneğin 14.40'da başlıyor. İkinci dersimiz de 15.30'da başlıyor. 14.40, 15, 15.20, 10 dakika teneffüs şeklinde ve 15.30'da da ikinci ders başlıyor. 2 saatlik bir ders. Günlük planı kaydet diyoruz. Günlük planı haftalara uygula diyoruz. Bu şekilde zaten 46 saatin buraya geldiğini görüyorsunuz. Örneğin saatleri yanlış yaptık ya da çarşamba gününü yanlış seçtik. Bunları nasıl sileceğiz? Tekrardan yine 4'ü seçiliyken saatleri silip boş haliyle günlük planı kaydet. Haftalara uygula dediğimizde bu sefer de dersi sıfırlamış oluyoruz. Tekrardan biz 14.40 15.30 şeklinde yazalım. Günlük planı kaydet. Haftalara uygula diyoruz. 46 saat geldi. Ders planını da yapmış olduk. Bundan sonra ne yapacağız? Bütün planlama işlemlerini yaptık ve bunu Milli Eğitim'e, ilçe Milli Eğitim'e onaya sunmamız lazım. Burada plan değişikliği ek onay diye görüyorsunuz zaten. Ve onayla kalemi var burada. Burada farklı diğer kurslar da alt alta olsaydı bu bütün kursların yanındaki kalem işaretini yeşile dönüştürdükten sonra yukarıda kaydet butonu var. Yani biz buna bastığımızda yeşil olduğunda bu onaylanmış olmuyor. Yeşile dönüştürdük ve yukarıdan kaydete basıyoruz. Kurs toplu onay şeklinde geliyor. Onaylaya basıyoruz. Kaydete basıyoruz. Onay işlemi yapıldı. Bu kurs onaylandı mı? Hayır. Sadece kurum müdürü onayı şeklinde onaylandı. Bu kursumuz şu an İlçe Milli Eğitim Şube Müdürü onay durumunda. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü de onay verdiği takdirde zaten ya da örneğin burada kursun bir tanesinde kırmızı görürseniz ki İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü bunu reddetmiş. Neden reddettiğini öğrenmek isterseniz bilgi butonu buradaki büyüteçe tıkladığınızda örneğin bu kurs şu tarihte açılmış, Milli Eğitim bu tarihte onay vermiş, plan değişikliği ek onayı başlatılmış ve şu anda da İlçe Milli Eğitim Şube Müdürü onayında, bu şekilde takip edebiliyorsunuz. Dediğim gibi şu anda kurs bu değişikliğimiz İlçe Milli Eğitim Şube Müdürü onayında. Buradaki yeşile dönmesi için İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü de onayı verdikten sonra bu kursumuz az önceki ilk işlemi başlattığımız kurs öğrenci işlemlerindeki aktif kursların altına gelecek. Bu ekrana yeni eklenen bir de kapanan kurslar diye bir buton eklendi. Kapanan kurslardan da kapatma işlemi gerçekleştirdiyseniz buradan onları da yapabiliyorsunuz. Kurs onay işlemleri ekranında örneğin plan değişikliği ile alakalı yanlışlıkla sisteme girdiyseniz, bir kursu plan değiştirmek için yanlış bir kursu işleme aldıysanız da iptal kapat diye burada bir buton var. İmzalamadan önce çıkan bir buton. İptal kapat, plan ek değişikliğini iptal et diye bir buton çıkıyor ve onu da bu iptal kapatın altından onu da gerçekleştirebiliyorsunuz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.